Yine ben karşınızdayım. Ben Aysun Gürbüz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen hafta yapmış olduğum çeyiz alışverişiyle ilgili şu arkamda görmüş olduğunuz şu bir sürü şey var. Onları anlatmak için karşınıza geçtim ve çok sabırsızlanıyorum. Çünkü sanırım hem yeni yıl hem yıl sonu indirimini kapsayan bir kampanyaya denk geldim. O yüzden çok mutluyum. Bilmiyorum aranızda bu tür şeylere giren var mı? İlgilenenler var mı? YouTube'da böyle şeyler anlatanlar var mı? Ben denk gelmedim. Şu an ihtiyaçlarımı karşılayan şeyler işte kozmetik, gezme, tozma, kıyafetten ziyade bu tür şeyler olduğu için ilgi alanım da değişti ister istemez. Ben de belki benim gibi ihtiyacı olanlar vardır diye aldığım çeyizim için aldığım ürünlerin, eşyaların, işte aklınıza gelebilecek tüm ıvır zıvır şeylerin hem ne zaman indirimde olduğunu, hem neler olduğunu, işte neler alabildiğimi falan anlatacağım size. Hadi o zaman başlayalım. Buradan en baştan sırayla anlata anlata gitmeyi düşünüyorum. Ben önce neler aldım kabataslak ondan bahsedeyim. Bu çeyiz seti adı altında geçiyor. İşte bornoz, nevresim, yatak örtüsü takımı, işte saten takımı, yorganı, yastığı, bu tür yani direkt yatak odasında kullanabilecek, elimizin altında olması gereken klasik tüm parçaları barındırıyor. İstiyorsanız ben ufak ufak başlayayım.
Bu şöyle bir ürünmüş. Böyle yastık kılıfları var. 2-3 tane, şunu odaklayamadım. Bu çeyiz serildiği zaman kullanılan bir ürünmüş. Böyle dantelli ama çok böyle abartı değil. Şu şekilde böyle pudra renginde benimkisi. Ürünün açık hali de bu. 2-3 tane yastığı var ve yorganı var. Örtü yani sadece. Ben ondan ziyade onu almak gerekiyormuş. O ana parçaymış. Ondan ziyade bu küçük parçaları çok çok sevdim. Çünkü işte yastığı, üzerine battaniyesi ve altında da şu şekilde nevresim takımı var. Çarşafı, işte diğer olması gereken ne varsa onlar. Daha çok zaten onlara gitti elim. Böyle renkli renkli cıvıl cıvıl şeyler seçtim. Pike takımı. Yine yastığı var. İşte nevresimi var. Altında yine çarşafı. Ama aralarında galiba en çok sevdiğim ya da farklı renk olduğu için midir nedir çok hoşuma giden bu mavi, şu şekilde normal hali de böyle sanki denizci, böyle deniz, bodrum, böyle bir ferahlık, böyle bir sevimli ya, bilemedim ya. Sevdim galiba ben bunların hepsini. Yine bir pike takımı. İstiyorsanız bunlara tek tek işte neler olduğunu söylememe gerek var mı? İşte 4 tane yastığı, çarşafı, daha sonra yorgan yüzü var. Bunlardan farklı olarak şu şekilde bir bornoz takımı aldım. Bunların farklı farklı renkleri var bir sürü. İşte ben böyle pudra pembesini ve beyaz sade olanını seçtim. Daha sonra yanında da 2 tane yüz havlusu ve bel havlusu var. Daha sonra burada bir tane yorgan, sonra bir tane de şöyle rengini şu şekilde göstereyim. Şu şekilde böyle. Çok yumuşak İspanyol battaniye denilen pufidik bir battaniyem var artık. Daha sonra yine bir pike takımı. Bunun da rengi çok güzel. Bu da çok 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 güzel gerçekten. Şu şekilde renkleri netleyebiliyorumdur umarım. Bunun içinde ne var? Yine çarşafı, yastığı ve ne oluyor? İşte pikesi var. Yorgan seti var. Aslında böyle hepsini toplu söylediğim için çok kısa gibi gelecek ama zaten bunları uzun uzun anlatmama gerek yok. Hepsini de tek tek açıp göstermenin de anlamı yok. Çünkü toplaması sonradan çok zor olacak. Bunları ben ne kadar aldım? Bu set ne kadardı?
Yanlış hatırlamıyorsam 1600 küsürdü. Ama farklı farklı parçalar vardı. Ben içlerinden bir iki tanesini satan takımlar falan da vardı. Onları çıkardım. Onun yerine birkaç tane bu şekilde sade pike takımlarını aldım. Birkaç parça daha vardı. Onları yine sildim. Bunun yerine ben bunu almak istiyorum dedim. Aslında ben şu an hani gözüme güzel gelen, sevdiğim takımları aldım ve bu kampanya şu an Karaca'da devam ediyor. Diğer yerlerde de belki vardır ama inanın benim haberim yok. Gördükçe, baktıkça, fark ettikçe artık fırsat bulup bu şekilde alışverişler yapmaya çalışacağım. Yani bunları kullanmak için sabırsızlanıyorum desem yeridir. Şöyle bir yandan da sürekli çekiyorum ki belki beğendiğiniz vardır, belki hoşunuza giden vardır. Hediye etmek istersiniz. Zaten şu an tam hediye dönemi olduğu için de böyle bir indirim olduğunu düşünüyorum. Herkes çıldırmış gibi alışveriş yapıyor. Bir de şeylerini çok sevdim. Bir dakika. Şunu da şöyle çekersem. Bu şekilde sandık gibi olduğu için bu şekilde şöyle. Sonrasında da çok kullanışlı. Evet, ama kapatamıyorum ben tabii. Şöyle. Bu şekilde sandık gibi oldukları için de çok kullanışlılar. Burada da yatak koruyucu diye bir şey var. Yatağın üzerine seriliyor. Burada da iki tane şöyle yastık var. Yorgan var. Bunlarla beraber ben bir 400 gibi bir rakam aldım. Ve hani diğer setlerine falan dediğim gibi onlarda da indirim var. Fakat ben bunu seçtim. Çünkü çok parçalı, istediğim şeyleri de değiştirebiliyordum. O çok hoşuma gitti. O yüzden bunu tercih ettim. Bakalım diğerlerinde ya da birkaç hafta sonra tekrardan uğramam gerekecek. Benim Karaca'dan yapmış olduğum çeyiz alışverişi şimdilik bu kadardı. Eğer siz de önerilerde bulunmak istiyorsanız, hani indirim gördüğünüz zaman benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü şu an inanın tek ihtiyacım olan şeylerden bir tanesi indirim ve güzel öneriler. Nerede ne var, ne kadara satılır ya da ne bileyim yeni evlenen arkadaşlar varsa tavsiyeleri, önerileri yine olursam gerçekten çok mutlu olurum. Yani bana yardımcı olmak isterseniz yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.